Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Video başlamadan önce lütfen kanalıma abone olursanız, yani ücretsiz bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim ve videolardan haberdar olmak için yanındaki zil butonuna tıklamanız gerekiyor. Bu da bir dipnot. Ah, uzun zamandır çekmeye çalışıyorum bu videoyu. O kadar zorlanıyorum ki abone sayısı artınca sanki özellikle daha bir farklı sorumluluk alıyormuşum gibi geliyor. Halbuki aynı şeyleri yapacağım. Yani aynı doğrulukta anlatmaya çalışacağım. Ama o kadar zorlanıyorum ki sanki bu videoyu çektikten sonra izlemeyeceksiniz de şu anda izliyormuşsunuz gibi bir gerginlik var <laughs> üzerimde. 100 kez çektim, bu 101. falan oldu artık. Neyse. Bugün çok istenilen bir parfüm vardı, Celebre Fresh. Onu tanıtacağım ve Mesmerize'ı tanıtacağım. Celebre Fresh biliyorsunuz yeni çıktı. Bir ay falan geçti galiba. 1-2 ay falan oldu yani rahat. Evet. Herkes Celebre'yi normalde kullandı ama Fresh çıkınca da hani merak ettiler acaba nasıldır diye. Bayağı bir bu konuda yorum almıştım, hani eline geçerse tanıt diye. Bu sonlarda da ben de bir alayım bakayım dedim. Şöyle ki içinde yaz çiçekleri ve ferah turunçgil notaları var. Yani soğuk çiçek kokularını ilk başta hissediyorsunuz. Turunçgil de hissediyorsunuz. Yani koku birbirine paralel bir şekilde renklerini ayrıştırmış. Normalde hani ilk sıktığımızda farklı kokular hissederiz ya. Sonradan yeni kokular dahil olur. Bazıları aradan çıkar. Bunda öyle olmamış. Bunda yaz çiçeklerinde hissediyorsunuz. Turunçgili de hissediyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. İlk başta turunçgili daha baskın bir şekilde hissederken yaz çiçeklerini daha soğuk bir şekilde hissediyorsunuz. Sonra koku açılınca iki koku da oturuyor. Hani birbirine çok üstünlükleri olmuyor ama yaz çiçekleri daha ferah, daha tok bir tonda oturuyor. Turunçgil de biraz daha keskin ve koku rengini daha belirgin bir şekilde oturtarak geliyor. Üstünlükleri de ancak şöyle diyebilirim. Yani iki kokuyu da sanki yarım yarım alıyormuşsunuz gibi oluyor ama bence hani %55 yaz çiçeği, %45 turunçgil gibi bir ayrım var. Öyle hissediyorum. Yani tamı tamına yarım yarım kullanılmamış. Öyle algılıyorum ben. Bir de şöyle bir şey var. Bu parfüm şekerli bir parfüm değil arkadaşlar. Yani tamamen fresh. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Normalde ilk başta bunu tanıtıyordum ben. Unuttum. <laughs> Ama bir şey diyeceğim. Şişesi çok tatlı değil mi? Yani ben bunu gördüğümde zaten aklıma direkt ilkbahar ve yaz geliyor. Yani şunu görüp de ancak ne olabilir? Bir de soğuk kış aylarında kullanılabilir diye düşünüyorum. Neyse konuyu dağıtmayayım.
Evet. Bu parfümdeki keskin noktaları da, yani turunçgilden gelen keskin noktaları da şu şekilde düşünebiliriz. Hani bir portakal ya da mandalina turunçgillerdeki kabuğunu soyarken sıkarsanız bir tane esans şey çıkıyor ya, meyve yağı çıkıyor ya. İşte ondaki oturmuş bir keskinlik var. Ona çok benziyor işte. Zaten fresh olmasını da birazcık buna borçlu. Hani gidip de turunçgilin meyve ve tatlı kısmını alsaydı freshliği birazcık bozulurdu zaten. Şimdi bu kokuyu kimler kullanabilir ona gelelim. Celebre kullanıp da hani Celebre tatlı bir koku, bunun acaba fresh'i nasıl olur diye merak edenler varsa ve daha önce fresh kokuları kullanmış olanlar varsa mutlaka bunu deneyebilirler. Çünkü koku oturduktan sonra hani bu kadar keskinlikten bahsettik ama bu keskinliğin oranı %20 falan. Hani gidip de %40-50 civarı bir keskinlik olsa zaten şöyle bir burunda bir acı <laughs> hissediyoruz ya. O noktaya kayardı. Öyle bir şey hiç olmamış, merak etmeyin. Tam ilkbahar yaz ayında esen o güzel rüzgar var ya, şöyle güzel çiçekli bahçelere giriyoruz ya, aynı öyle bir koku olmuş. Ben bu anlamda çok beğendim. Ben ilkbaharda çiçekler açıyor ya, çok hoşuma gidiyor çünkü o insanda hani derler ya, kış geçti, bahar geldi, böyle bir rahatlarız, bir yenileniriz. Sanki o kışı kötü bir şey yaşamışsak da bile o kışı sanki hiç yaşamamışız da yeniden doğmuşuz gibi hissettiğimiz anlar oluyor bahar ayında. Bu koku bana çok onu hatırlattı açık konuşmak gerekirse. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Nişan, düğün hazırlığında olanlar ve parfüm arayışında olanlar Celebrate Today'in Celebrate'ini kullanabilir ve bunu da kullanabilir. Celebrate'i niye öne attım? İlk önce o aklıma geldi. <laughs> Today, burada da Today diye bir notum var çünkü. Devam ediyorum. Eau de Bouquet kullananlar bu parfümü deneyebilir. Eau de Bouquet'in Fresh'liğiyle çok benzer bir kokusu var çünkü. Bu biraz daha tok aslında. O biraz, neyse, çok konuya girmeyeceğim. <laughs> Sonra konu dağılınca kızıyorlar. <laughs> Pure Blanca Harmony kullanan varsa Harmony ile de çok güzel olur. Yani o kokuyu kullanıp da yeni o şekilde o kategoride bir koku arıyorsanız yine Celebre Fresh'i deneyebilirsiniz. Pure Blanca Smile kullanmışsanız yine deneyebilirsiniz Celebre'yi. Sonracığıma Today kullanıp Today'i daha hafif bir koku olmasını isteyen, Today'i çok kullandım birazcık daha hafife kayayım diyen varsa bunu deneyebilir Celebre Fresh'i. Sonra Perceive, mavi suda olan klasik her zamanki Perceive'i kullanan varsa o çok tok bir koku çünkü. Onda da keskinlik ve tokluk olduğu için bu onun daha hafifi olarak düşünebilirsiniz. O yüzden Celebre Fresh'i de yine aynı kategoride demeyelim de benzer kategoride olduğu için bence bir deneyebilirsiniz.
Rare Pears kullanan yine daha hafif ama çiçeksiliği daha yüksek olmasını isteyen kişiler varsa yine Rare Pears kullanıp da bu isteğini bence Celebre Fresh kullanarak yerine getirebilirler. Magnolia and Fleurs çok pahalı bir parfümdür. Çok pahalı derken şu şekilde Avon'un ürettikleri parfüm arasında mesela genellikle hani 60-70 liralara da çok güzel kalıcı parfümler alabiliyoruz ya. Magnolia and Fleurs 120'yi aşan parfüm. Yani şu anda o civarlarda, evet. O yüzden pahalı bir parfüm kategorisine koyabilirim Avon'un diğer parfümlerine kıyaslarsam. Magnolia'yı kullananlar yine Celebre Fresh kullanabilir. Ve Summer White mavi kapaklı olan. Summer White'ı biliyorsunuz daha önce aslında kaldırıldı o parfüm ama yine bulabiliyoruz. Ve White'ı kullanmışsanız zaten mavi kapaklı olanı. Bu kokuyu da yine çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. White bundan bir tık daha keskin çünkü. Evet, bu parfümü dediğim gibi daha önce kullanmış olanlar söylediklerimi bunu da bir denesinler. Çok güzel fresh ilkbahar yaz kokusudur. Tabii kışın da kullanabilirsiniz isterseniz. Ama yaz ayında da çok rahat bir şekilde kullanırsınız. Şimdi ikinciye geçiyorum. Burada notlarım hep çıkıyor ya. <laughs> İkinci parfüme geçiyorum. Mesmerize. Bu benim lisedeyken aşırı bayıldığım bir koku. Yani şu anda da seviyorum ama hani çeşit çoklaştıkça biraz Mesmerize böyle arkada kaldı. Çünkü onu artık lisede kullandım. Yeni yeni şeyler deniyorum ya. Böyle bir alışkanlığım var maalesef. O yüzden şimdi de size benim lisede bayıldığım Mesmerize'ı tanıtacağım. Şu şekilde EDT kategorisinde olmasına rağmen aşırı bir kalıcılığı var. Bunun nedenini tam olarak bilmiyorum. Yani ciddi anlamda bir de şöyle bir durumu var. Bak yine unuttum, görüyor musun? <laughs> Şu kutusu. Şu da şişesi. Yani şişesi bile bana çok güzel geliyor. Ben zaten şişelere tav olan bir insanım açık <laughs> konuşmak gerekirse. Biraz fazla görselim. Yani %80-90 görselim. Şimdi bunun içinde beyaz şeftali, Mesmerize'in içinde beyaz şeftali, pembe şakayık ve sandal ağacı var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Normalde parfümlerde bunu gördüğünüzde, yani şeftali ve şakayık gördüğünüzde biraz tatlı, yaz kokusu gibi düşünebilirsiniz. Ama bu parfümde bu oranı öyle enteresan bir şekilde ayarlamışlar ki hani koku yoğun ve aşırı lüks kalıcı bir noktaya kaymış. Yani düşündüğünüzden çok farklı bir koku olduğunu sıkınca görürsünüz. Biraz da anlatacağımda da göreceksiniz. Şu şekilde ki bunu ilk koklayan kişi Ki ben bunu çok kişiye koklatıp görüşlerini aldım. Böyle çikolatayla limon kolonyasının karışımı gibi. Gerçekten de yani en net anlatılabilecek ifade bu. Çikolatayla sanki limon kolonyası karışmış gibi. Ama kokunun içerisinde asla <laughs> bunlar yok. Ve birleşimler çok kaliteli olmuş. Şöyle. Beyaz şeftali tatlılığını şeker gibi değil de şerbetteki bir keskinlik olarak veriyor. Ve pembe şakayık kullanılıyor. Pembe şakayık da şu şekilde hem taze olup da hem de tatlı his veren çiçek sayısı azdır arkadaşlar. Öyle her çiçek bu hissi vermez. Pembe şakayık bu konuda çok başarılı bir kullanım alternatif olmuş. Onun dışında sandal ağacı da son dokunuşu yapmış. Yani onu da hissediyorsunuz. Sandal ağacı öyle koku rengini tam olarak vermese de %70 civarında o rengini net olarak alabiliyorsunuz. Hani diğer parfümlerde bazen kullanıyorlar ya, odun suluğu az kullanıyorlar, öyle bir esinti verip geçiyor. Bunda öyle değil işte. Sandal ağacını net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ve bu üç birleşimin kokusu ah, çok kalıcı. Eğer yoğun parfüm sevmiyorsanız, çünkü yoğunlaşıyor bu kokular. Üçü birleşince gerçekten yoğunlaşıyor. Ve çok lüks bir koku oluyor. Eğer bu yoğunluğu sevmezseniz <laughs> bir tane sıkarsanız etrafa çok yayılacak, koku çok kalıcı çünkü, haberiniz olsun. Ve bu kokuyu kimler beğenebilir? Aklıma Rare Pearls Night Orchid geliyor. Yani gece orkidesi, çünkü keskinliği ona çok benziyor. %40 civarı falan. Sonra yumuşar tabii, orası ayrı mesele ama dediğim gibi yoğun kokular seven Mesmerize'a bir bulaşsın bence derim. Kalıcı koku çünkü aşırı. Ah, video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanala ücretsiz bir şekilde takip etmek için abone ol butonunu tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.